Merhaba arkadaşlar, ben Musab Aç Ayı oynamazında yine katıldım. Ve bugün Minecraft çekeceğiz ama Maps for Minecraft diye bir uygulama var. Buradan Minecraft P'nin hilelerini yapabiliyorsunuz. Bugün bir tane hile oynayacağız. Ya da size parkur diyeyim. Arıyorum. Bir tane labirent indirelim. İndirdik. Şimdi Minecraft açtığımızda bu en aşağıda oluyor. Çünkü daha hiç kullanmadık. Daha hiç açmadık. Şimdi onu açıp oynayacağız. Sonuna kadar gelebilirsem bitireceğim. Sonuna kadar gelemezsem de bitireceğim arkadaşlar. Böyle çok parkur oynayacağız. Ama bazen bu Minecraft durduruyor. Bunu böyle yapıp engelleyebiliriz. Bir de arkadaşlar Yusuf izin verirse bir dahakine Q oynayacağım. Q ise böyle bir atletizmci koşu tamamlamaya çalışıyor. Ve biz o koşu tamamlamasına yardım ediyoruz. Şimdi başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar kısmasını unutmuşum. Kısmayı sesini. Gökyüzünde bulut yok arkadaşlar. Bu kadar saçma bir şey. Görmedim diyeceğim de kendi etrafımda mı dolaşıyorum? O piti piti karamara sepeti. Boş ver gitsin arkadaş, şuna git. Yok yok. Ben bir bayağı bir geri gidiyorum. Yolu şaşırdık.
Arkadaşlar, bir yere geldik ve burası başka bir labirente benziyor. Çıkmaz sokakları hiç sevmem. Çünkü arkadaşlar çıkmaz sokaklar çıkamaz. Aynı arka sokak. Tamam anne. İçerim. Arkadaşlar bunun sonu gelmez herhalde. Getirene yuh diyeceğim. Ve arkadaşlar getirdim ve bana yuh. Creeper'a gelin. Bom diye patlayacak şimdi. Bildiğim kadarıyla ama arkadaşlar. Bildiğimde doğru çıktı. Arkadaşlar buradaki kapıymış. Bizim haberimiz yok arkadaşlar. Yani oradan da girebilirdik, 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 girebilirdik. Arkadaşlar 5. levele geçtik. 5. Levele geçtik. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Ha, ne alarm oluyor? Ha. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar ve aldım. Ne? Arkadaşlar kestik. Ne yapacağımızı bilmediğim için arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yazıyor? Anladıysam Arap olayım.
Arkadaşlar geldiğimiz yere devamını getiremedik. Ama ben akıllıca bir çözüm buldum. Çözümüm buydu. Arkadaşlar bu biraz hileye girecek ama yine de buraya kadar geldik. Geldik. Arkadaşlar o yani yapamayacağımı bildiğim için arkadaşlar bunu ortalaması ortaokulda 90 ya da 100 arası olan kişiler yapabilir. Benimkisi ise 80 olduğu için kafam yetmiyor. Yetiyorsa ne ala. Arkadaşlar burayı kıracağız. Kafa bende. Arkadaşlar aynı şöyle oldu. Attım kafaya, kafa bedava <laughs> gibi oldu ama ben onu söyleyemem. Tabii ki. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyoruz. Yapamadım. Nereye girdiysem dışarı çıkıyor. Arkadaşlar bugün sonuna geldik videomuzun. İkinci videomuz için görüşmek üzere. Ve kapatmayı.